Herkese merhaba arkadaşlar. Demin izlemiş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte lookbook çektik. Arkadaşlar e, neden az kıyafet gösterdim? Yaklaşık beş kıyafet gösterdim. Bu üstümdeki de son kıyafet. Çünkü arkadaşlar e, eğer bu videoyu ondan fazla like gelirse bunun ikinci serisinde de başlayacağım arkadaşlar. O yüzden az kıyafet çektim. Her neyse arkadaşlar. Video beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone, abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İstek videonuz varsa aşağıdaki yorum kutucuğuna yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.